Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Arılar ve Keklikler dinleme, izleme metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Sevgili öğrencilerim, dinleme, izleme metnini yayınladım. Lütfen önce onu izleyin. Hazırlık sorularımız bir. Hayvanlar olmasaydı hayatımızda ne gibi değişiklikler olurdu demiş. Buraya yazdım bakın. Besin zinciri kesintiye uğrardı. Yani besin zinciri ne demek sevgili öğrencilerim? Bakın bizler hayvanların etlerini yiyoruz. Onlardan beslenen başkaları var. E, değil mi sevgili öğrencilerim? Tarım ve gıda üretimi büyük ölçüde etkilenirdi. Hayvanlar hakikaten olmasaydı e, arpaların, buğdayların e, tarım sektöründe veya diğer yetişen sebzelerin, meyvelerin e, çoğu ne oluyor? E, bununla, hayvanlarla sağlanıyor değil mi sevgili öğrencilerim? Örneğin arılar e, sistemden çekilmiş olsa, hayvanlar olmasa bal üretimi mesela büyük ölçüde etkilenir gibi. Ayrıca tarih boyunca hayvanlarla ilişkilendirilmiş olduğumuz için sevgili öğrencilerim, hayvanlar bizim tarihimize de çok önemlidir. Kültürel ve sosyal alanda da çok büyük değişiklikler olurdu sevgili öğrencilerim. iki. Sizce doğadaki diğer canlıların bizim sevgimize ihtiyaçları var mı? Neden? Tüm canlılar sevgiye ihtiyaç duyar sevgili öğrencilerim. Bakın bilimsel araştırmalar var. Buraya yazmıyorum. Bir çiçeği e, iki farklı şekilde büyütüyorlar. Birine sevgi sözcükleri söylüyorlar. Japonya'da yapılan bilimsel bir araştırma. E, diğerine sürekli hakaret ediyorlar. Çiçek sevgili öğrencilerim, e, sevgi sözcükleri söylenen çok güzel bir şekilde çiçeklerini açıyor, büyüyor. Diğeri kuruyor sevgili öğrencilerim gibi. Önemli olan sevgiye herkesin ihtiyacı var. İnsan olarak bizler ekosistemdeki, yani canlı, cansız, bu çevremizdeki doğadaki diğer türlerle, hayvanlarla, bitkilerle uyum içinde yaşamak ve doğal dengeyi korumak. Hayvanları korumak, kollamak, beslemek değil mi? E, mutlu bir şekilde büyümelerini, sağlıklı bir şekilde büyümelerini sağlamak. Bu sadece sevgi değil, aynı zamanda saygı, anlayış ve sürdürülebilir bir yaşam tarzı. Yani bu bir karakterdir sevgili öğrencilerim. Yani bugün hayvanları sevdim, yarın sevmedim şeklinde bir yaşam tarzına dönmesi gerekir. üç. Hayvan sevgisiyle ilgili bir şiir. Buraya basit bir şiir ekledim sevgili öğrencilerim. Beğenirseniz kullanabilirsiniz. Evet. Etkinliklerine geçiyorum. Sevgili öğrencilerim bakın geniş tutmaya çalışıyorum. Ee, çoğu arkadaşlar bakın bu şekilde videolar çekiyorlar. Bir iki tane yapıyorlar. Mümkün olduğu kadar sizin hakikaten e, lazım olacak. Çoğu aynı e, kelimeleri kullanıyor. E, sizler için bakın farklı yapmaya çalışıyorum. Tutkun kelimesi geçiyor mesela. Çok sevmek, düşkün olmak. Bakın düşkün sokağa düşmüş anlamında değil. Sevgi, aşırı sevmek anlamında düşkünlük var değil mi? Mesela ben anneme düşkünüm diyor o anlamda.
Yitirmek kelimesi var. Takip edememek, kaybetmek. Nerede kullanıyordu bunu hikayede? Karıncaları takip ediyordu. Onu yitirince başka bir karıncayı takip ediyordu mesela. Orada kullanıyor. Ant vermek, yani yemin etmek, söz vermek anlamında. Namlı, e, şifa değil mi? Bir kadın vardı, şifacı bir kadın. E, bunlar otlarla, e, bitkilerle ne yapıyor? E, hastaları, e, işte diyelim ki hayvanları iyileştiriyor diye o nokta namlı diyor. Yani meşhur, ünlü. Sağaltmak da ne yapıyor? Kartalı sağaltıyoruz diyor. Tedavi etmek, iyileştirmek. Hikayede kartalı tedavi etme anlamında kullanmış. Yamaç da dağların, tepelerin şu alt tarafları veya yanlarına bizler yamaç diye söylüyoruz. Bunların hepsini de kullanabilirsiniz. Parçadan aldım sevgili öğrencilerim. Metni dinlerken aldığınız notlardan yola çıkarak metni özetleyiniz. Buraya bakın, metni sizin için özetledim. E, kendi cümlelerinize ilaveler yapabilirsiniz. Köyde yaşarken sarıca boncuklu arılar gibi arı türlerine ve renkli böceklere olan ilgim hiç eksik olmazdı. Bir gün yakaladığım bir böceğin adını öğrenmeye çalıştım ancak kimse bilmiyordu. Bu böceklerin kanatları altında kırmızı renge hayran kalırdım. Daha sonra ilgim karıncalara, kuşlara, çiçeklere ve kartallara kaydı. En sonunda kekliklere merak sardım ve yavru keklikleri yakalayıp besledim. Ancak öldüklerinde duyduğum üzüntü beni her seferinde vazgeçirmeye yetmedi. Bir kekliğin başının ipe dolanarak ölmesiyle bir daha keklik bakmama kararı aldım. Daha sonra yaralı bir kartalı eve getirdim. Köydeki şifalı otlarla hazırlanan, şu H büyük olacak sevgili öğrencilerim, bir ilaçla kartalı iyileştirdikten sonra özgürlüğüne kavuşturduk. Kartalı salarken Hava Ana, bu şifacı kadın, kartalın arkasından civcivleri kapmamasını tembihledi. Havva Ana iyiliğin gücüne inanıyor ve kartalın yaşadığı iyiliği diğer kuşlara anlatarak kartalların bir daha köydeki civcivleri kapmamasını umuyordu, murad ediyordu yazabilirsiniz. Kısaca yazmaya çalıştım. Daha da kısaltılabilir. Ama anlam bütünlüğü bozuluyor çok da kısaltırsak. üç. Metnin ana fikrini boş bırakılan yere yazınız. Şöyle yazdım. Doğa ve hayvanlarla insanların bağ kurabileceği. Bakın bir sürü hayvanla bağ kurmuş. Doğa ve canlılarla yaşamdaki dengeyi kurmaya özen göstermemiz gerektiği sevgili öğrenciler. Şimdi metinle ilgili sorular var. Birinci sorumuz, yazar çocukluğunda nelerle dostluk kuruluyor? Evet, arılarla, böceklerle, çiçeklerle, karıncalarla ve son olarak da kekliklerle dostluk kuruyor değil mi? İki. Yazar kekliği diğer kuşlardan hangi yönüyle ayrı tutuyordu? İnsanlara alıştığı ve insanlardan ayrılmaması. Bakın saklanıyorum diyor bazen ağacın arkasında. Yine ne edip edip gelip beni buluyor diyor. Hikayede bu şekilde anlatıyor. üç. Yazar kekliği öldüğünde neden bir daha keklik beslemeyeceğini söylüyor olabilir? Son kekliğin ölmesinden sonra bu acıyı tekrar yaşamak istemiyor. İp boğazına dolanıp ölünce kekliğin birisi o zaman çok üzülüyor sevgili öğrencilerim. Bir daha olmasın diye. dört. Havva Ana kimdir? Yazar ondan nasıl bahsediyor? Şifalı otlarla ilaç yapan ünlü bir kadındır. Ondan ilaç yapımındaki ustalığı ve çok güzel masal anlatıcısı olarak bahsediyor sevgili öğrencilerim. beş. Siz yazarın yerinde olsaydınız yaralı kartalı nasıl tedavi ederdiniz? Geçmişin imkanlarına göre değerlendirin diyor. Ben de ot ve merhemlerle ne yapacaksın sevgili öğrencilerim? Elimizdeki olanları tedavi ederdim. Hayvanları seven ve bilen birisine ben de aynı hikayedeki gibi başvururdum.
altı. Sizce hayvanları sevmek, onlara gönül vermek niçin önemlidir? Bakın hayvanlara gönül vermek bireyin öncelikle sevgilerim kendisine, doğaya, diğer insanlara ve genel olarak topluma katkı sağlayan önemli bir davranış biçimidir sevgili öğrencilerim. Çünkü bakın bir şeyi sevmek çok önemlidir. Yani devamı az yer olduğu için bu kadar yazabildim. Yani hayvanı sevmeyen insanı da sevmez. Bakın bitkiyi sevmeyen insanı da sevmez. Bunların hepsi sevgili öğrencilerim bir davranış şeklidir. Yani sevebilen, e, sevecen biri misiniz yoksa vahşi biri misiniz? E, bunun ölçüsüdür sevgili öğrencilerim. Yani e, yolda yaralı bir kedi gördüğünde ona tepebilen birisi e, insana iyilik yapamaz. Yapıyor gibi görünüyordur. İlk fırsatta insana da zarar verir. Bunların göstergesidir. yedi. Hayvanları ve doğayı seven insanların kişilik özellikleriyle ilgili neler söyleyebilirsiniz? Çevrenize örnek verin diyor. Duyarlıdırlar. Hayvanı seven dediğim gibi insanı da sever. Demek ki merhameti var demektir sevgili öğrencilerim. Empati kurar, merhametlidir ve sosyaldir. Hayvanlarla konuşan, oynayan, onlarla sohbet eden kişi hakikaten insanlarla da sevecen oluyor. Onlarla da güzel vakit geçiriyor. Çünkü hayvanları düşünen biri merhametlidir, canlıya değer verir. Akrabalarımdan hayvanlarla ilgilenen, sevecen, sosyal ve iyi niyetli, merhametli kişiler var dersiniz. Mesela kuzenim, halam, teyzem, kimse örnek yazın buraya size. Ben e, yuvarlak olarak yazdım. Sokaktaki hayvanları besliyorlar. Bu kişiler insanlarla da iyi ilişkiler kuruyor diyebilirsiniz. Beşinci etkinliğimiz cümlelerdeki geçen zincirleme isim tamlaması. Şimdi sevgilerim, zincirleme isim tamlaması ne demek? Bir tane isim tamlamamız var. Yani biliyorsunuz, öğrendiniz ama basitçe. Sağına, önüne veya arkasına bir tane isim koyuyorsunuz sevgili öğrencilerim. İsim tamlaması zincirleme isim tamlaması oluyor. Mantığımız bu. Bakın arıların kanatları. Bakın burası bir isim tamlaması. Kanatlarının altı. Bakın bu burası da ayrı bir isim tamlaması. E, bu bakın e, ın ın ekini her ikisine de eklemiş. Bakın diğer örneklerde eklenmediğini göreceksiniz. Mesela arıların kanatları bir isim tamlaması, arkasına alt eklenmiş veya kanatların altı e, isim tamlaması önüne arılar eklenmiş gibi. Yani arka arkaya üç tane olmuş olacak sevgili öğrencilerim. Bu cümlede de bakın ekim böceğinin rengi. Bakın böceğin rengi önüne bu gelerek zincirleme isim tamlaması oluşmuş. Dayımın hediyesi bakın olabilir veya hediyesinin sevinci bakın ne oldu? E, zincirleme isim tamlaması oldu. Bahçemizin çalılarının arkası buraya kadar zincirleme isim tamlaması. Çocuğun kekliğinin macerası. Bakın köyün delikanlılarının eğlencesi. Bakın ne oldu? Zincirleme. Kartalın kanadının yarası. Bakın arka arkaya. Evet. Keklik kuşunun kanadı bakın. Kuşun kanadı başına keklik gelerek keklik kuşunun kanadı olmuş sevgili. Bakın her zaman kekliğin, kuşunun kanadı derken buraya ın, in hepsine tamlayan eki gelecek diye bir şey yok sevgili.
Altıncı etkinlikte hayvanlara yardım amacıyla kurulmuş bir dernekte çalışıyor olsanız onlara hangi alanlarda ve nasıl yardım edersiniz, düşüncelerinizi paylaşın diyor. Şuraya yazdım. Öncelikle hayvan sağlığını artırmaya yönelik projelere odaklanırdım. Bu çerçevede sokak hayvanlarının kısırlaştırma ve aşılama kampanyaları düzenleyerek aşısız ve kontrolsüz üreme sorununu önleme amacı güderdim. Aynı zamanda hayvan barınaklarına destek sağlayarak bakım altındaki hayvanların ihtiyaçlarını karşılamak ve onlara sevgi dolu bir ortam sunmak için çaba harcardım. Eğitim programları düzenleyerek, bakın buradan sonrasını ilave yapıyorum. Burada bitirebilirsiniz. Toplumda hayvan hakları konusunda farkındalığı artırmaya çalışır, hayvan istismarını önlemek adına adli mücadelelere destek verirdim. Dernek bünyesinde hayvan sahiplerine kampanyaları ve etkinlikleri düzenleyerek onları güvenli ve sevgi dolu yuvalara kavuşturmaya odaklandım. Yukarıdan burada bitirebilirsiniz. İlave yazacaksınız. Bu ikisinin arasını atlayıp şuradan devam ederek de yazabilirsiniz veya tamamını yazabilirsiniz. Kendinize kalmış. Çünkü yorumlarda hocam çok yazdırdınız, kolum ağrıdı diye sonra yorum yapıyorsunuz. Yedinci etkinlik. Bakın burada bir kelebek şiiri var. Yel estikçe uçan yapraklara benziyor. Durmadan yorulmadan daldan dala geziyor. Yani ana temamız kelebek. Kanatları ipektir, bozulur dokununca, sanki canlı çiçektir, açar bahar olunca. Üstündeki renkleri seyretmeye doyamam, yapamam böylesini benim diyen her ressam. Bakın şurayı içererek ben yaptım. Üstündeki renkleri seyretmeye doyamam, yapamaz böylesini benim diyen her ressam. Ben onu çok severim, koşup tutmak isterim fakat kaçar yaramaz, uçmadan yaşayamaz. Bunu e, hikaye veya fabul olarak bu şiirden etkilenerek, esinlenerek yazın demiş. Ben de bakın kanatlarının renginin güzelliğinden, e, şuradan özellikle esinlenerek, zarifliğinden esinlenerek böyle bir fabul yazdım. Kelebeğimizin adı Kelebek Rüzgar diye koydum. Bir zamanlar orman krallığında Kelebek Rüzgar, kanatları ipek gibi zarif olan bir kelebektir. Yani şuraya kelebek yaşamaktadır yazalım ya da yaşar yazalım. Ormanın her köşesinde neşe ve renk saçan kelebek rüzgar durmadan, yorulmadan daldan dala gezer, çiçekler arasında dans ederdi. Ancak bir gün orman krallığında bir resim yarışması düzenlendi. Krallık içindeki tüm hayvanlar kelebek rüzgarının güzelliğini resmetmeye çalıştılar. Ancak hiçbiri onun renk cümbüşünü tam anlamıyla yakalayamadı. Veya rengarenk kanatlarını tam olarak çizemedi gibi basitleştirebilirsiniz. Bunun üzerine bir tavuk olan e, tuval tavuk, yani bu da ressam tavuk e, olduğu için böyle yazdım. Ve çekinmeyin sevgili öğrenciler. Bunları böyle isimlendirebilirsiniz veya e, ressam tavuk yazabilirsiniz yerine, siz bilirsiniz. Kelebek rüzgarın e, güzelliğini resmetmeyi denemeye karar verdi. Ancak tuval tavuk kendi rengarenk tüylerini ve ormanın yeşilliğini kullanarak e, kelebek rüzgarının zarafetini yansıtamadı. Diğer hayvanlar tuval tavuğun çabalarını görünce ona güldüler ve bu kelebeği resmetmek gerçekten zor, yapamazsın dediler.
Kelebek Rüzgar bu durumu öğrenince üzüldü ve tuval tavuğun yanına uçtu. Ona doğanın güzelliklerini paylaşmanın ve her canlının özel olduğunu anlattı. Tuval tavuk kelebek rüzgarın bilgeliğini anladı ve birlikte çalışmaya karar verdiler. Tuval tavuk renkleri ve güzellikleri kelebek rüzgarın rehberliğinde kullanarak orman krallığında eşsiz bir tablo yaptı, yarattı, resmetti yani e, diyebilirsiniz. Bazıları bu kelimede hassas olabilir. Yaptı diye de kullanabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Ben bu şekilde bir fable yaptım yani hayvanlar üzerinden. Bence güzel oldu, kullanabilirsiniz. Gelecek ders hazırlık. Milli kültürümüze ait içecekler. Bakın hemen çevremize çay, kahve, ayran. Bakın bu milli kültürümüze ait akla gelecek ilk şeyler. Biraz daha eskiye, yani elli yıl önce gittiğimizde boza ve şerbetler, özellikle Osmanlı şerbetleri adı altında sevgili öğrencilerim, içeceklerimiz meşhur. Çevrenizde en çok ne tercih ediliyor diye soruyor. Bakın çevremizde genellikle artık kola ve meyve suyu. Gerçekçi olalım. Bunlar var. Çayın demlenişini araştırınız demiş. Türk usulüne göre bakın özel bir ritüel e, içerir. Geleneksel çaydanlık tercih edilir. İçine özel e, ölçü birimine göre siyah çay konulur. Üst kısmına su eklenir ve alttaki çayın buharıyla ısınarak demlenmesi sağlanır. Su kaynadıktan sonra ateşten alınan çaydanlık belirli bir süre bekler. Bu demleme süresi kişisel tercihlere bağlı olarak değişir. üç dakika, on dakika. Demlenen çay evet genellikle ince belli. Bakın ben Türk usulüne göre yazıyorum. Bardaklara dökülerek servis edilir ve şekerle içilir. Türk usulü çay demleme sadece bir içecek hazırlama süreci değil, aynı zamanda kültürel bir miras ve misafirperverliğin göstergesidir. Genellikle sıcak çay eşliğinde dostça sohbetlere eşlik eder diye yazabilirsiniz. Evet, burada bitiyor sevgili öğrencilerim. Ee, artık tema değerlendirme sorularına geldik. Bir sonraki derste hemen onları da tamamlayayım sevgili öğrencilerim. Ee, diğer kitaplardan da ve bu Türkçe kitabından daha ileri gittiyseniz lütfen yorumlara yazın. Sizler için hazırlayalım. Yorumlarda buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.